Bir ülke daha Türkiye'den Bayraktar TB2 siha aldık diyerek duyurdu. Kutlama yaptılar. Bayraktar TB2 SİHA'ların uluslararası arenadaki başarısı sonrası bir ülke daha ithal ederek envanterine kattı. Türkiye, savunma sanayinde dünyada ses getiren başarılarına bir yenisini ekledi. Hırvatistan, Türkiye'den tedarik ettiği 6 adet Bayraktar TB2 insansız hava aracını, siha, başkent Zagreb'deki resmi törenle tanıttı. Pleso'daki Albay Marko Zivkovic Kışlası'nda düzenlenen etkinlikte, TB2'lerden biri uçuş gösterisi yaptı. Törene Hırvatistan Savunma Bakanı Ivan Anusic, Hırvat ordusundan üst düzey yetkililer ve Türkiye'nin Zagreb Büyükelçisi Nurdan Erpulat Altuntaş katıldı. Savunma Bakanı Anusic, Bayraktar TB2'yi etkileyici olarak nitelendirirken, Albay Andrek Tiyan da bu, Hırvat ordusu için tarihi bir gün dedi. Tiyan, kısa sürede büyük bir ilerleme sağlandığını ve Baykar'ın katkılarıyla Hırvatistan'ın modern bir siha sistemine kavuştuğunu vurguladı. Kasım 2024'te imzalanan anlaşma kapsamında Hırvatistan, 6 adet TB2'nin yanı sıra mühimmat, yer kontrol istasyonları, simülatör, yedek parça ve teknik destek de aldı. Nisan-Ağustos 2025 arasında Türkiye'de eğitim alan Hırvat pilot ve teknisyenler, eğitim sürecini ortalamanın üzerinde bir başarıyla tamamladı. 24 saatten fazla havada kalabilen TB2'ler, yalnızca askeri operasyonlarda değil, sınır güvenliği, keşif, istihbarat, arama kurtarma ve yangın tespiti gibi sivil görevlerde de kullanılabilecek. 150 kilogram yük kapasitesine sahip TB2, Hırvatistan'ın yerli Orja FPV dronlarıyla entegrasyona da olanak tanıyor. Savunma Bakanı Anusic, Bayraktar TB2'nin yalnızca bir savaş aracı değil, aynı zamanda keşif ve veri toplama aracı olduğunu belirterek, bunun Hırvatistan'ın NATO içindeki gücünü artırdığını ifade etti. Bugüne kadar 34 ülkeye ihraç edilen Bayraktar TB2, dünyada en fazla ülkeye satılan siha konumunda. Libya, Dağlık Karabağ ve Ukrayna'daki başarısıyla küresel alanda dikkat çeken TB2, Türkiye'yi siha ihracatında lider ülke haline getirdi. 2003'ten bu yana öz kaynaklarıyla Ar-Ge projelerini sürdüren Baykar, gelirlerinin %83'ünü ihracattan elde ediyor. 2023'te 1,8 milyar dolarlık ihracat gerçekleştiren şirket, Türkiye'nin en çok ihracat yapan firmaları arasında ilk 10'da yer aldı.